Necla. Ne bu? Ne bu?
The service supply compartment, almost intact.
Hizmet tedarik kompartmanı neredeyse sağlam.
They usually install oxygen stations here.
Normalde buraya oksijen istasyonu ekleniyor.
You would be in luck if you managed to get inside.
İçeri girmeyi başarırsan şanslısın. Arkadaşlar içeride yaşayan varsa
A damaged door scanner. You can scan the scanner with a scanner to record the scanner's damage data to the scanner's scanner protection system for emergency depressurization of the compartment.
hasarlı bir kapı tarayıcısı. Bölmenin acil durum basıncını düşürmek için tarayıcı başka bir tarayıcıyla tarayarak tarayıcının hasar verilerini tarayıcının tarayıcı koruma sistemine kaydedebilirsin.
You will need a scanner. I use the word scanner eight times.
Bir tarayıcıya ihtiyacın olacak. Senin ben oyun gibi. Tarayıcı şablonu bulun. Tamam, tarayıcı şablonumuz varsa bunu gidip craft menüsünden şey yapabiliriz. Dur bakayım. Dur. Tamam. Tarayıcının tarayıcı olan tarayıcının tarayıcıdan tarayıcıya gider. Tarayıcıya tarayıcı. Kır. Bence kırmayalım arkadaşlar. Abi senin sesin az geliyor. Benim sesim nasıl az geliyor arkadaş ya? Şimdi nasıl? Daha düzeldi mi? Evet, eşyanın dayanıklılığının gittiğini biliyorum. Fark ediyorum. Ses iyi. Tamam, ben biraz daha yaklaştırdım. Güzel. Bu oyun oynanır ama biraz öğrenmek lazım. Lan giremiyorum. Hah. Şu ışık çok açalım harbiden. İçimiz daraldı ya. Şimdi geliştiricinin sana duyatçı. Bu neymiş? Büyük babanın garajı ve şablonları. Abi bizi tam yüzde yüz yönlendirmiyor ama bu. Bir kafa karıştırtıyor ya. Aa, tarayıcı, batarya ve ampul lazım. Peki batarya ve ampulü yapabileceğim şey nerede? Kurtarma mekiğinin sinyalleri monitörümde tam burada belirdi ama kimse cevap vermedi. Muhtemelen orada bir tehlike var. Bu yüzden oraya uçmaya değer. Ya mesela şunu söylemeye çalışıyorum. Bana yardımcı olun. Eğer benim burada bir batarya ihtiyacım varsa ve batarya craftlanan bir şeyse biz bunu hangi malzemelerle yapabildiğimizi nerede öğreneceğiz? Abi sandık başımız yok. Dur şimdi Subnautica'yı siktir et, daha oyuna başlayamadık. Şablonunu bulmamız gerekiyor. Malzemeler keşfediliyor abi. Tamam. O zaman beni zırt pırt buraya sokmayın amına koyayım. Gideyim de keşif yapayım işte. Git üret, git üret, habire aynı şey diyorsunuz. Mesela şunu kıralım. Ne çıkacak bundan? Gerçekten mi?
Mesela her şeyi kıralım. Nelerden ne çıkıyor bir görelim. Şu besinleri topla. Adım adım toplayalım bak. Mesela bu tara. Tarayıcımız yok. Bu ne? Adam, ceset, tut. Fırlat şöyle gitsin uzaya doğru. Şeye doğru. Heh, bunlardan bir şeyler çıkar işte. Bak işediğimiz zımbırtıdan çıktı. İşeyerek ürettiğimiz bant mıdır, silgi midir, nedir? Şunu da kıralım. Aa, bütün map'in sınırlarına kadar loot yapalım. Evet, öyle yapmak lazım. Plastik çıktı. altı yüz metrede yangın var. Batarya radyolardan çıkıyor olabilir. Çok mantıklı. Şunu kırabiliyor muyum? Kırıyorum. Buz topu. Yüksek ihtimal bir sürü alınabilir buz çıkacak. Güzel, öğreniyoruz. Böyle böyle öğreniyoruz. Bu arada envanterimiz doldu. Bizim e, depomuz var mı acaba evde? Radyodan batarya çıktı. Ben niye görmüyorum? Batarya çıkmıştı. Nasıl lan? Dur bakalım hemen. Ben radyoyu burada kırdım. Sayfa ikiye geçiyor mu bilmiyorum. Daha fazla metal toplamayalım. Evet, samanlıkta yine aramak gibi. Yalnız şurada bir radyo daha arıyorum. Onu par- parçalayacağım. Abi yazıyorum görmüyorsun ki oğlum, chat'e baksam oyuna bak diyeceksiniz. Bak ufak ufak toksiklemeye başladınız, bir salsanız mı artık? Bir şöyle bir salın bakayım. Aynı anda iki bin kişiyle ben konuşamam arkadaşlar. Her dediğinize nasıl bakayım? Plastik çıktı. Bunu da kırmanın lüzumu yok. Tuğkan, craft'tan o metali çevirmen lazım. Kaynakları, kaynaklar kısmından. Tamam. Çıktı yine diyorlar amına koyayım ben. Kör müyüm acaba ya? Plastik topluyorum, adam pil çıktı diyor amına koyayım. Nasıl oluyor böyle bir şey? Büyük göğüslerim ve ince bacaklarım var. Bilmeni ve beni kurtarmak istemiyorsun. Bu kesin uzaylı çıkacak ya. Demek ki bize bir iki bin ban daha lazım ya. Bizim ayarımız ne biliyor musunuz? on bin abone. on bin abone temiz. Aa bak bu sefer bir şey çıktı al. Batarya bu işte amına koyayım. Adam plastik çıkıyor. Pil çıktı diyor ya.
Hadi bakayım. Kaynaklar. Rafine metal. Neymiş? Dört tane metal, bir tane rafine metal ediyormuş. Tamam, öğrenmiş oldum. Dönüştürelim bunları. Tarayıcı yapacağım şimdi. Bataryamız var. Bu bitti. İki tane bundan. Kalın elektrik bandı da yapalım bir tane. Bu neydi? İki tane silgi. Yani şunlar. Çiş, kaka, sarımsı su. Sarımsı suyun bize hiçbir ihtiyacımız yok gibi geliyor. Ba- artık batarya yapabiliyoruz. Yani bir batarya bulduğumuzda batarya nasıl yapıldığını da öğreniyoruz. Abi bu sularını suya çevir, envanterde bekletme. Mantıklı. Şunların hepsini bir üretelim. Ben bir rahatlayayım. Kurulmaya başladım. Çünkü bir şey öğrenme evresinde çok müdahale gelince bana sıkılıyorum. Şimdi hiç kurulmayacağım ama toparlayacağım kendimi. Çil çil takılacağım. Yorgunum zaten, aman aman uğraşamam. Abi yatağın üstünde depo var. Tamam, bakacağım ona da. Şunları da üretelim. Batarya iki defa çıktı abi. Yalan söylemiyoruz ya. Görmedim oğlum. Vallahi görmedim. Yalan söylüyorsunuz demedim oğlum. Görmemişimdir. Siktir et. Matkap yapabiliyorum. Büyük babamda da bundan bir tane vardı. Tek bir pille çalışır. Geri o pil olmasa da çalışır. Delikte olmaması gereken şeyleri delebilir. Tamam. Tarayıcı için bir tane ampule ihtiyacımız var. Ampulü bulmak için yine bir tur atmamız gerekecek. Şu çişleri neye çeviriyorduk biz? Su da yapalım. Arkadaşlar uzaydayız. Hepimizin kafası karışık. Çok doğru. Ekipman, aletler, eşyalar, kaynaklar. Metal, silgi, buz, sarımsı su yapıyor. Dört tane buz. Sarımsı suyu içebiliyor muyum? İçeyim mi lan? Yok, bunu içemiyorum. Şimdi şuradaki konteyneri, depoyu bir açalım. Hı. Besinlerimizi koyalım. Hızlı koyma ne bu? Güzel. Su şişesi. iki tane şu. Şunları bırakalım. Nereye atıyorlar bu bunları? İnşallah yere atmıyordur ya. <laughs> Öğreneceğim, öğreneceğim. Öğreneceğim, öğreneceğim. Hı. Elle mi atacağız harbiden ya? Atalım abi. Biz elimiz de hızlıdır. Hayırdır? Tak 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 zaten kendi diziyor. Şunları da koy. Ee, plastik. At plastik birkaç tane dursun. Lazım olduğunda buradan alırız. Depoda neyin olduğunu unutmayalım. Kumaş var, plastik var. Kablo işeyerek çıkarttık bunları. Sırt kaşıyıcısını ne yapacağız ya? Nedir? Shift sağ tık. Bakalım. Evet, denemiş olduk. Olmuyormuş. Yere atıyor onu da. Başka bir şey gerek yok. Tamam. Ampul bulmamız gerekiyor. Ampul ampul. Ampul de bulursak tarayıcıyı yapıyoruz.
Ampul nereden çıkar acaba? Burada bir şey kalmadı. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne? Dur şu kontrolü sağlayalım. E batarya çıkmış işte. Niye yalan söylüyorsunuz oğlum? Hayret bir şey ya. Sen evli değil misin? Ben henüz değilim ama çok istiyorum. Hayatta kalırsak randevuya çıkabiliriz. Kurtarıyor musun beni? Bir kadının bir erkeğe en yanlış yaklaşımı. Öyle hemen evlilik falan dersen adamı korkutursun kardeşim. Pardon abi, ayıp değil mi oğlum ya? Amına koyayım, batarya çıktı diyorum size. Siz hala yok. Batarya yok orada, batarya yok orada. Çok biliyorsunuz amına koyayım. Çal abi istasyondaki ampulü, devlet vermiş, doğru. Görmedim abi, kızma oğlum ama dikkatli bakın yani. Burada bakmıyorsunuz, sonra bir de bana laf ediyorsunuz. Hayretten görev yapılabiliyor, söylesenize. Ben mi hatırlatacağım? Geliştireceğim dayattı saçma geldi. <laughs> Tamam, şaka yapmıyorum artık. Bokunu çıkarmayayım. Nerede yaptığımız şey burada. Bütün eşsiz geliştirme deneyim puanı kazanıldı. Bilmem oyundaki maksimum seviye doksan dokuza ulaşıldı. Büyük yaratıcı unvanını aldı.
The electrical stimulation is complete.
Taşak geçiyor oyun bizde.
Having traced your brain's activity while you were working, your brain was stimulated with small electrical charges to improve your engineering skills.
Elektrikli uyarım tamamlandı. Sen çalışırken beynin etkini takip edildi ve mühendislik becerini geliştirmek için küçük elektrikleriyle uyarıldı.
Judging by the result, it didn't work and caused a number of hallucinations.
Sonuca bakılırsa bir işe yaramadı ve bir dizisi sanrıya neden oldu.
However, it was entertaining. You still can't get past the radiation, but I will mark the coordinates of the rescuers for useless motivation.
Yine de eğlenceliydi. Radyasyon hala geçmez, geçemezsin ama sana biraz gereksiz motivasyon vermek için kurtarıcıların koordinatlarını işaretleyeceğim. Kendine kur. Kendine vur. Travma. <laughs> Siktir git Allah'ını seviyorsan ya. Nereye kuralım bunu? Şuraya kuralım mı? Şöyle ortaya. Amına. Bu ne ya? Ben bunun ne olduğunu anlamadım ki arkadaşlar. Oyun tıpkı az önceki mevzumuz gibi. Bu neye yarıyormuş Gürbeyciğim? Bir uzay mühendisimiz. Bir yorum yapar mısın? Canımızın yarısı da gitti bu arada. O yüzden çiş içeceğim. Hiç boka yaramadı. Alkol de içeceğim. Tamam. Abi dışarıya kuracaksın gemiye. Tamam hemen kuralım hadi. Neye yar... Aa, Necla. Yemin ediyorum uzay boşluğunda gibiyim bebeğim. O kadar zorlanıyorum ki günümü göremiyorum. Ama kafamız bir o kadar da güzel.
The shuttle got caught on some larger debris. Lucky.
Mekik daha büyük bir enkaza takıldı. Şanslısın. Tahliye noktasına ulaş. Tahliye noktası nerede? Önümü görmüyorum ki. Tahliye noktasına ulaş. Aha gördüm. Yüksek ihtimal öleceğiz.
Ortam çok iyi değil mi ama ya? Alkol soğuk için kullanılıyor bu arada abi. İçmeseydin. Boş ver. Yalnızız lan bu uzay boşluğunda. Bebek nikli bir hatunumuz var. Donma tehlikesi. Bir şey olmaz. Ölmeyelim lan. Ölür müyüz? Ee nasıl gideceğiz oğlum? Tahliye noktasına ulaş diyor. Nice aylar oradan eyvallah. Ölmeyiz gibi. Ölürsek çok küfür ederim bak.
The shuttle's plating is blue.
Mekiğin kaplaması mavi.
These are the rescuers.
Bunlar kurtarıcılar.
Given that the evacuation shuttles have increased strength, the impact force must have been incredible.
Tahliye mekiklerin dayanıklılığının arttırıldığını göz önüne alırsak çarpma kuvveti inanılmaz olmalı. E nasıl gideceğiz? Tahliye noktasına ulaş diyor. Oyun bizi yönlendir. Gözünü seveyim. Bekle lan. Ekipman nerede? Geliştirilmiş uzay kıyafeti. Nerede lan bu? Kask. Kaynaklar. Çok bir kaynak yok gibi. Ampul. Küçük aydınlatma armatürü ışıklarda bulunuyormuş. Rehberimiz var. Otokayıt yok galiba. Yeni giysi abi. Evet de nereden bulacağız yeni giysi?
The rescuers' spacesuits are like funerary ones, but I always wanted to learn how their flashlights work as they don't require recharging. I propose we loot the corpse for scientific purposes.
Siktir et şimdi bebek bir şey diyor. Sen de aldın mı? Sanırım bu tür tuzak oraya uçmamalısın. Belki de bu hayatta kalanlar diğer hayatta kalanları yemek için tuzağa düşürüyordur. İyi o zaman dönüyorum yine base'e. Ölü adamdan al abi. Craftlanıyor. De, bakacağım şimdi. Kral gel seni Silk Road'cu yapalım. Benim kanala bir ara bak, hoşuna gider. Oyunu biliyorum ya. Gerçekçi oynayın oğlum. Eğer bir radyasyon seviyesi artıyorsa, şey çok uzaksa gidilmez. Bebek net uzaylı diyen var. Olabilir. Kumaş.